Sıkıntılı bir durum var orada. Pek fazla İstanbul Sözleşmesi'ni eleştiren S T K yok.
Daha doğrusu tek kaldık bu noktada ama olsun, biz ilklerin sendikasıyız. Hani diyorlar ya, niçin? Zaten sendika vardı. Özellikle bizim hizmet kolumuz için konuşayım. Genelde öyle diyorlar. Zaten Diyanet Sen vardı, niye kuruldunuz? İşte bu sebepten dolayı kurulduk. Bugün yaşadığımız sivil toplum örgütlerinin bu tıkanmışlık siyaseti yüzünden, bu korkak, pısırık, çekingen, gerçekleri haykırmayan sebeplerden dolayı kurulduk. Çünkü bizden daha fazla üyeye sahipler ama konuşacak yürekleri yok. O yüzden tek kaldık ama tek kalsak bile biz haykırmaya devam edeceğiz. Doğrudur, bir İstanbul Sözleşmesi'ne kurulduğumuz günden itibaren karşı çıkıyoruz, haykırıyoruz ama bir şeyi belirtiyoruz, özellikle ısrarla belirtiyoruz. Bu parlamentodan geçmiş. Ama öyle ama böyle geçmiş. Şimdi kalkıp da niye geçti, kim geçirdi, kim imza attı? Arkadaş, ben sivil toplum örgütüyüm. Ben bir işin düzeltilmesi yönünde, çözülmesi yönünde gayret gösteririm. Ben, evet ben siyaset, evet biz bu anlamda siyaset yapmayacağız.
Bağcıyla işim yok, üzüm yerim.
Tamam dedik ve iktidara seslendik. Allah razı olsun. Yani sesimiz duyuldu sonuç itibariyle. Yani Numan Kurtulmuş bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Bizi tek duymayan kim biliyor musunuz? En başta en hassasiyet göstermesi gereken Aile Bakanımız bizi duymadı. Halbuki o onun konusu. Çünkü iki milyon ailenin dağılmasına sebep oldu. Ama maalesef her tarafta ben söylüyorum. Yine burada da söyleyeyim. Aile Bakanımız bu konuda biz çok başarısız buluyoruz. Aileye daha fazla ciddi manada ehemmiyet vermesi lazım. Hatta e, biz Aile Bakanlığı'yla Çalışma Bakanlığı'nın da tamamen ayrılıp Aile Bakanlığı'nın müstakil bir bakanlık olması yönünde e, Cumhurbaşkanımıza e, işin Türkçesi mektup da yazdık ve bunu da paylaştık.